Ramazan-ı Şerif başlamadan önce 3 özel hayvana sadaka verin ve bolluk ile bereket hayatınıza nasıl akmaya başladığını izleyin. O kadar büyük bir bereket gelecek ki 7 nesil boyunca bereketiniz tükenmeyecek. Bugün sizlere kaderinizi birkaç gün, hatta birkaç saat içerisinde değiştirebilecek ve son derece güçlü bir uygulamayı tanıtmak istiyorum. Ramazan başlamadan önce bu 3 hayvana sadaka vermek hayatınızda büyük bir dönüşüm kapısını açabilir. Eğer zenginlik sıkıntısı çekiyorsanız, maddi zorluklarla mücadele ediyorsanız ve önünüzde görülmeyen engeller varsa bu tek sadaka eylemi Allah'ın izniyle size bolluk ve bereketin kapılarını açacaktır. Şimdi aklınıza şu 3 soru gelebilir. Hangi 3 hayvandan bahsediyoruz? Neden onlara sadaka vermeliyiz? Ne tür bir sadaka vermeliyiz? Bu videoda bu sorunları tamamını ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Lütfen sonuna kadar izleyin ve hiçbir ayrıntıyı kaçırmayın. Ayrıca emeklerimize destek olmak ve daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olmak için videomuzu beğenip abone olabilirsiniz. Bu uygulama nereden geliyor? Bu modern bir inanış değil, yüzyıllardır var olan bir hakikattir. Bununla ilgili çok bilinen bir hikaye vardır. Bir adam Dede Ali Haç Veli'yi 4 yıl boyunca düzenli olarak ziyaret eder ve zenginlik elde etmek için hangi sadaka eylemi yapması gerektiğini sorar. Fakat adam tavsiyelere harfiyen uymasına rağmen hala fakirdir. En sonunda dayanamayıp sorar. Herkes sizin verdiğiniz sadaka tavsiyelerini yerine getirenlerin zengin olduğunu söylüyor. Ama ben 4 yıldır bunları yapıyorum ve hala fakirim. Lütfen bana gerçekten zengin olmanın yolunu söyleyin. Dede Ali Haç Veli şu yanıtı verir. Sana zenginlik için en etkili sadakayı söyleyeceğim. Ancak bil ki bunu yapsam bile zengin olamayabilirsin. Adam şaşkın bir şekilde sorar. Neden? Ali Haç Veli açıklamada bulunur. Senin içinde 3 büyük sorun var. Eğer bunları yok etmezsen hiçbir sadaka, hiçbir ibadet ve hiçbir çaba seni zengin edemez. Adam bu 3 sorunun ne olduğunu sorar ve Dede Ali Haç Veli her bir sorun için bir hayvana sadaka vermesi gerektiğini söyler. Bu hikayeyi düşündüğümüzde, etrafımıza baktığımızda hepimiz benzer bir durum fark ederiz. Yan yana duran iki dükkan vardır. Her ikisi de aynı ürünü satar fakat biri müşteriyle dolup taşarken diğeri boş kalır. Bu çoğu zaman görünmeyen manevi engellerden kaynaklıdır. Eğer bu engeller kaldırılmazsa insan ne kadar çalışırsa çalışsın bereket göremez. İşte bu yüzden Ramazan başlamadan önce şu 3 hayvana sadaka vermeniz gerekiyor. 1. Kuşlara sadaka vermek. Bazı insanlar kuşları sıradan hayvanlar olarak görse de aslında onlar büyük bir bereket kaynağıdır. Eskiden sabah ezanı okunurken kuşların cıvıltıları her yerde yankılanırdı. Ancak şimdi birçok yerde kuşlar yok olmuş durumda. Bilimsel olarak da gözlemlenmiştir ki kuşların bol olduğu yerler daha huzurlu ve bereketli olur. Allah'ın rahmeti onlara daha bol iner. Buhari Enbiya 47. hadiste hayvanların hakkı şu şekilde söylenmiştir. Bir kimse herhangi bir hayvanı Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla beslerse Ona her bir lokma veya içirdiği her bir yudum için Allah ona sevap verir. Kuşlara nasıl sadaka vermelisiniz? Sabah erken kalkın ve fecri sadık vaktinde sabah namazınızı kılın. Çünkü rızık fecri sadık vaktinde dağılır. Namazdan sonra kuşlar için bir miktar buğday veya darı serpin. Evinizin çatısına, pencere kenarına veya bahçenize. Ayrıca bir kap su bırakın ve 30 veya 100 kere Subhanallah diyerek Allah'ı tesbih edin. 2. Kedilere sadaka vermek. Bereketin kapısını açan hayvanlardır. Tarih boyunca birçok insan kedilere yardım ettikten sonra hayatlarında büyük bir maddi dönüşümler yaşadıklarını anlatmıştır. Kediler sadece sevimli evcil hayvanlar değil, aynı zamanda İslam'da büyük manevi öneme sahip varlıklardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kedilere karşı son derece şefkatli davranmış ve onlara iyi bakmayı tavsiye etmiştir. Bazı hadislerde bir kediyi aç bırakmanın büyük bir günah olduğu belirtilmiştir. Buhari Edep 27. hadiste hayvanlara merhamet gösterme olarak söylenen şöyle bir söz vardır. Bir kadının bir kediye yaptığı zulüm sebebiyle cehenneme girdiği rivayet edilmiştir. Kadın kediyi hapsederek aç bırakmış ve ona su vermemiştir. Peki kedilere nasıl sadaka vermelisiniz? Bir kap süt veya su bırakabilirsiniz. Eğer süt vermek zor gelirse en azından bir kap su veya evde kalan yemeklerinizi koyun. Et artıkları veya kedilerin en sevdiği yiyecekleri verin. Kediyi her zaman aynı yerde beslemeyin. Kediler sizin yanınıza alışırsa sürekli orada beklerler. 3. Kargalara sadaka vermek. Manevi blokajları kaldıran hayvanlardır. Birçok insanın hayatında bazı görünmeyen engeller vardır. Kimi insanlar ne kadar çalışırsa çalışsın işleri rast gitmez. Bazen maddi sıkıntılar, bazen manevi huzursuzluk yaşanır. Peki bunun sebebi ne olabilir? Bazı alimlere göre manevi blokajlar veya negatif enerjiler insanın bereketini engeller. İşte bu yüzden kargalara sadaka vermek manevi bir temizlik gibidir. Kur'an-ı Kerim'de En'am 38. ayette hayvanların Allah'ın yarattıkları olduğu, yeryüzünde yürüyen hiçbir canlı ve kanatlarıyla uçarak göç eden hiçbir kuş yoktur ki sizin gibi ümmetler olmasın denmiştir. Kargalara nasıl sadaka vermelisiniz? Onlara et değil ekmek verin. Kargalar etten çok ekmek yemeyi tercih ederler. Ekmeği küçük parçalara bölün ve ıslatın. Çatı katına veya açık bir alana bırakın. Sonuç olarak Ramazan başlamadan önce bu üç hayvana sadaka verin ve bereketi izleyin. Eğer bu üç hayvana sadaka verirseniz rızkınızdaki engeller kalkar, hayatınıza bereket ve bolluk akar. Maddi sıkıntılar sona erer ve görünmez manevi blokajlardan kurtulursunuz. Bu yöntemi uygulayanlar büyük değişimler yaşadı. Siz de yaşayacaksınız. Allah her zaman şükredenin ve az da olsa bir şeylerini paylaşanın yanındadır.
Bir avuç buğday kuşlara, bir kap süt kedilere, bir parça ekmek kargalara, bu küçük yardımlarla hayatınızda büyük değişimler yaratacaksınız. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın ki daha fazla kişiye destek olabilelim. Allah'ın bereketi ve selameti üzerinize olsun.